Selam, ben Paladin. Bugün 3 Ekim. 2 saatlik bir çalışmamız oldu. Yine orijinal geometriden çözdük. Soru çözümlerini izlemedim çözdüğüm testlerim bugün. Yarın izleriz inşallah. Yani şunlar boş. Bence güzel sorulardı. Uğraştım ama yapamadım. Yani bu paralel kenarda zorlandım. Üçgende bu kadar zorlanmıyordum. Tabi bilmediğim şeyler var mı bilmiyorum artık. Mesela bunu yaptım ama uzattım mı gerçi yok. Yani sorunun görsellemesi biraz saçmaydı, evet. Burada mesela hata yapıyordum yarısını alırken. Güzel bir soruydu gene. Ya da ben hatalıydım. Buraları çözdüm. Burada dünyanın en salakça hatası. <coughs> Burada hiç soru çözemedim. Hiç. Bence zordu yani. Şu eşkenar dörtgen bu test basitti de şu dikliği çok kullandırmaya çalışmışlar ya. Şu yükseklik kısmını ikinci kısımdaydı herhalde. Buradaki her soruyu işaretledim. Yani bir soruyu gördüğüm için tüm soruları yaptım ama ya şunu yapamamışım gerçi. Yani diklik önemli. İki tane dikliğin eşit olduğunu bilmemizi istemiş bu kazanımda. Yani iyiydi bence sorular. Bugünlük böyleydi. Herkese iyi çalışmalar.